Herkese merhaba, ben Şenol. Ark Elemental'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle kanalın gönderiler kısmında anket yaptım. Moda devam edeyim mi? Tamam diyelim, başka moda geçelim mi diye. Bir oraya işte üşenmezseniz birini seçin, size zahmet. Çünkü baktım da normalde hani Ark modların izlenmesine göre yarı yarıya düştü bu ya. Yani azalıyordu. Bir şey demiyordum da baktım bayağı yarı yarıya düşmüş durumda. Onun dışında bir önceki bölümde kafayı yedirdiğim için kusura bakmayın. Biraz da tırstım ondan açıkçası ama artık giderse gitsin, ne yapalım. Imprint. Çünkü bir önceki moddaydı galiba, değil mi? Imprint'te mi bir şey de yok oluyordu hayvan. Baya baya yok oluyordu. Instant imprint. Hadi bismillah. Aha tamam, sıkıntı yok. İyi misin kaki? Health oldu 87K maşallah. Camış. Onunla birlikte golemlere sulanacağız. Ya aslında bir dakika, şeye bakabiliyor muyum? Stone Wyvern diye dışarıda bir şey yok değil mi ya? Şöyle bir şey yani. Burada öyle bir şey var mı? Stone var. Stone Wyvern diye bir şey var. Ama bize yok. Anladım. Stone Wyvern golemleri bayıltabiliyor. En azından yazan o. Onun dışında bayıltabilen iddiası yok hiçbirinde. Ama deneyeceğim. Patchy için aynı şey diyor mesela. Stone Patchy deal Raid Torpor diyor. Raid Torpor dediği ki bir öncekinde de Raid Torpor. Parantez içinde açıklaması Titanosaur ve Rock Golem demiş. Ona bakalım. Stone Patchy var mı? Arkadaş o da mı yok deme ya. O bir şey de olsun be. Dişi erkek bir şey seçili değil değil mi? Any creature aynen. En azından o olaydı ya. Stone. Stone ne var oğlum? Stone Wyvern. Stone burada başka bir şey yok zaten. Şuraya bak. Patchy'lerde muhtemelen parantez içinde Stone yazıyordur da o da yok gibi. Yine de bir bakacağım. Aha da sana Patchy, Stone, Bam. Yok. Level 130. Bence işimizi görür. Nerede? Orada. Bizim Tuzağımız üzerimizde. Torporu En son neyle veriyordum ben torporuya? Kafam karıştı bir dakika. Oval'la veriyordum. Oval'dan sonra da neye geçmiştim ben ya? Mooselight, Mooselight. Allah'ım ya Rabbim. Bir şey var diyorum. Bir şey var. Mooselight'ı da şöyle işaretleyeyim de kafa karıştırmasın. Onu alıp temiz bir yere yuvanın içine atarım. Mooselight'ı çeker bayıltırım. He bir dakika, onu neyle alacağım ama. Şeyi kullanalım değil mi? Tabii 130 level en azından maksimum alalım. Kibble'ım hala yok benim değil mi? Omni'nin Kibble'ı vardı. O iş görüyordu. Şu kibble, şu kibble. Yumurtamızda bir miktar var. Bunu zorla yediriyoruz. Ya bak, for taming diyor. Tamam mı? Put some food for it to eat in its inventory and then force feed it to for a boost to taming efficiency. Yani teknik olarak bir şeyler yedikten sonra bunu zorla yedirdiğin zaman taming efficiency'yi arttırabiliyorsun. Ama başta yapınca da oluyor. For starving de acıktırmak için de zorla yedirin. Yani kısacası zorla yedir abi işte. Allah Allah. Şu lan şu şu. Avel. Hatta kaç tane yapabiliyorsun onda? Tamam işte. Yapabiliyor musun? Yok. Gerek de yok. 825 health'i var oğlum adamın. O nedir ya? Yalnız tutarsan biz bunu çarpar mıyız oğlum? Çarpıp da yanlışlıkla öldürmeyelim bunu ya. Çarpmıyorum. Sıkıntı yok. Buralarda da sorun yok gibi ya. Oğlum hemen alıvereceğim zaten ya. Hemen şipşak alacağız. Gel bakayım aslanım. Maksat bunun güvenliği için yani daha çok. Bana saldırmasından ziyade olay güvenlik. Babacığım sen git base'e. <coughs> İnşallah bize gelmiyor dallama. Allah'ım pisliği. Ona da bir şansımı deneyeceğim ama bildiğim kadarıyla hiç şansım yok. Sağ tuş değil mi? Ölmezsin değil mi lan? Bana vurursa ölebilir ama işte yani. Bana vurursa yalan olabilir. Bayıldı herhalde. Kardeşim sen mini base'e gel. Merhaba uykucu. Şundan bir tane ye. Buyur aslanım. Bak efficiency %100. Sıkıntı yok. Ne olur ne olmaz ben buna hemen yol diyorum. Orada da işte.
Gidiyoruz. Raid Torpor. Tamam da oğlum bu her tarafı Raid Torpor olsa bunun ne olur ya. Bu iş kafama <laughs> hiç yatmadı benim. Peçi. Üstümüze mi yapıyorduk lan bunu? Çok sağlam armor yapabilirim. Oğlum fiber hide wood istiyor. Bir şey istemiyor ki. Astronomik armor yapabilirim. Bak golem bunun için <laughs> geçer gibi geliyor bana. İlk başta torpor veriyorum, ona baksa mıydım? Ya aman kaç para masrafı var. Yap şunu. 325. Bence bu işi görür. Onun dışında Experience Pot üzerimde var zaten. İlk başta ufak bir denemesini yapmak lazım ama health'i verip diyorum denemesini yapalım yani. Ne bileyim en kötü 5K. Gel biraz daha gel gel gel. 10K. Olabilir. Aslan parçası. Bırak sevinmeyi, tamam anladık. Çok mutlusun, huzurlusun. Böyle bir şeyler işte. Bunun üzerinde kalkan mı oluyor? Buff mı alıyorum lan yanımdakinden ben? Air slash Storm. Vallahi buff veriyorum ana. Birbirlerine buff veriyor ya bunlar. Bununla birlikte hop. Oğlum çok yavaşsın ya. Biraz hasar da vermek lazım tahmin ediyorum. Hayırlısı. Ama yani peşine de gidebilmem lazım da adamın. Oğlum bu nasıl bir hız bu? Ne bu ya? Allah'ım. Şimdi golemlerden varsa böyle bir cacık bir şey. Yine cızır cızıra başladı. Yandık anasını satayım. Glacial Golem, Storm Golem, Fan Golem, Vapor Golem. Dördünde de varmış maşallah. Ama ben ondan istemiyorum. Yalnız Rock Element 100 seviyesinin 29 health'i var. 5 seviyesinin 25 health'i var. Bu mudur yani? Budur belli ki. Lanet olsun. Ha şey diyorlardı. İlk başta Rock Golem alıp Rock öbür rocklara dalıp rockları kesip yani gidişat bir nevi öyle. Oğlum 44 vuruyorum lan. Bu böyle, bu böyle nereye ya? Bu böyle olmaz bu iş oğlum ya. Ve deli gibi ağırım. Niye? Ben ağırım. Üstüme alıyorum bir de. Sanki bir işe yarayacakmış gibi. Neyim benim bu kadar ağır ki ya? Çok ağır bir şey de yok. Eyvah, ete atayım abi. O muymuş yani ağırlık gerçekten? Bas git lan. Bak ya. Ya evet torpor veriyor. Vermiyor değil.
Ama zaten ölüyorlar o arada. Yok, işin esprisi zaten bunun raid torpor dedikleri. Hani sana sonra falan da vermesi. La oğlum get başımdan. 50 vuruyorum, 100 torpor veriyorum. Yani gadam gadam. Çok galiba şeye verdim. Health'e çok verdim ya. Abi 0-0 vuruyorlar. Bunu bir resetlemek gerekiyor. Bunu bir resetlemek lazım. Ya ben şuradan biraz yardırayım bakayım nereye kadar gidersin. Ulan çocuğumu çocuğum her şeyimi yedirip doymadı be. Maşallah level bitmedi ha. Onlar 0 vuruyorsa tutup golem 10K'ya da tek atamaz herhalde. En kötü kaçabilir miyiz? Kaçabileceğimizden de pek emin değilim ha. Ben inip ölürüm. Eve çekerim. Öyle bir şey olabilir. Aa, fullendi. Geçmiş olsun. Olup olacağı budur. Dur bakalım şimdi golem ne yapacak? 5 seviye. Yani alacağımdan değil. Tamamen test amaçlı bu. Testing testing. Stone Wyvern lazım bize. Merhaba. Avcımızı yaladık. Lanet olsun. 3 vurdu. Adam bir şey vurdu yok ama. CX. Sen nereden geldin lan? Ne alakası var? Sağ tuş hiçbir şey yapmıyor ki abi. CTRL Space. Yok ya, bu işi yapmayacak. Görüşürüz kanki. Hop. Acımadı ki, acımadı ki. Bu benden de yavaş. <laughs> Allah'ım, dedelerin kapışması gibi. Sakla sakla, bastonunu sakla. Bu iş patlar. Son saniye. Bu iş ağır patlar hem de öyle böyle değil. Dur ulan. Şey deneyeceğim. O da vereceğini sanmıyorum ya. Ya tutarsa? Abi bunda da şey yok yani bu. Hoş 100K'da health'i var. Şey diyorlardı. Onun bir işe yarayacağını sanmıyorum ya. Denemek lazım. Emission'a verirsen belki olur falan filan gibi. Test edelim. Last location. Öncelikle buna torpor vereceğini hiç sanmıyorum dediğim gibi de. Ya tutarsa. Yok vuruyor ama. Torpor verme diye bir şey yok.
Ben de yanıyorum. Sen niye bayılmıyorsun ayıp söylemesi? Sıça sıça gidiyorum oğlum ben. Tamam, bu bir işe yaramadı. Şimdi bir tane zehir kaç vuruyor? Bir tane zehir kaç vur? Şaka yapıyorsun. 4 4 4 vuruyor. Gidiş hızı tık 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 tık. Şaşa beş yukarı anladık diyebilir miyiz? Range. Sakin ol be. 5 oldu. 5 oğlum işe yaradı lan. Yak artık. Sen ciddi misin ya? Vallahi veriyormuş. Abi 4'ü 5 oldu. Değil mi? Ben yanlış görmedim. İnşallah. Umarım. O zaman ne yapıyoruz bu arkadaşa? Yardırıyoruz. Bir 100k health yaptım zaten. Daha ne yapacağım? Ha, kafalık yapabilirdim da buna. Öyle de bir durum var. Kırarlar büyük ihtimalle ama kırılana kadar işimizi görür. Fullenemedi abi ya. Vay arkadaş. İyi, bu herifi kullanacağız ama ya. Buna pot verebiliriz. Tonla pot çıkıyor zaten. Hoş tonla kestiğim için çıktı ya. Öyle de bir şey var. Bir daha o zaman o kadar ne zaman keserim ben de bilmiyorum. Bir dakika, kafalık oluyordu değil mi? Yanlış olmasın ya. Görüntüde bir şey yok ama sonuç olarak armor armor yani. 347. Armor veriyor. Ulan lootladım kafalıklardan birini tutaydım ya. Bunu geliştirmeye teşebbüs edince ne diyor bu arada? 34 tane air diyor. O da bir şey değil aslında. Yani şuraya şöyle bir bakacak olursak. <laughs> Hoş air de azmış lan. Allah Allah. Niye ki? Ya az dedim yine. Al 1000 bundan, 1000 bundan, 1000 bundan. 1000 bundan. Bir 1000 değil bundan. Niye ondan 1000 değil bilmiyorum. Koy işte biraz çeşit ya lazım olursa. İnşallah çok abuk sabuk bir şey yemez.
Dalga geçiyorsun. Fiber nasıl sorun olabiliyor ya? Vallahi çıkacağım bir gün böyle milyon tane fiber toparlayacağım, o olacak. Ha, bir dakika. Air fiber. Çok sorry ya. Ben de diyorum nasıl fiber, orada var fiber çünkü. Air fiber dediği olay da şu. Ne istiyor? Yok bu değil. Şu. Ne istiyor? Fiber istiyor doğal olarak. Evet, bire hava dedi, hava. Yani hava kardeşim. Ya bunu daha iyisini işlettireceğim de bunu en kötü şey olarak düşündüm işte yani. Tek yaparım ama bu arkadaşa kullanırız bunu. Uç bu kadar armorda ne yapacak? Bunu tamiri de bir ayrıdır ha. Çok masraflıdır ya. Kaça kadar gidiyorsun sen? Adam gidiyor. Gitmiyormuş lan, o kadar gidiyormuş. Gidiyor dedim, 1950'de kaldı. Yeter. Buyur. Hop. 100k health, 1950 armor. Unkillable gibi bir şey. Bakayım. Bir de şeyleri bayılsa iyi olurdu da işte öyle bir dünya yok. Burada ne var? Burada da hiçbir şey yok ki ya. Neyse görürüm en azından. 50-50 vuruyor. Abey. Allah'tan bayıldığında duruyor. Yok 11-11. Adam bana vurmuş ya. Ben de diyorum niye 50-50 vuruyor bir anda. Kaç vuruyorum ben bu arada buna? Ben de bir tane vurabilir miyim? 104. Bana vurdular mı yalan oluyorlar. Ya şeylerden kesmem lazım aslında. Ulan uçan adam gibi bir şeyim de yok abi. Şöyle güçlü, hızlı, iş yapacak cinsten. Griffin falan da yok burada bildiğim kadarıyla. Wyvern falan da yok. Ne olabilir ki? Bir Fire Argent falan mı öyle sağlam bir şey yapsaydık? Neyse bunu da öğrenmiş oldum en azından ya. Anında bayıltıyor. 15-15. Fıt fıt fıt. Bana vururlarsa 50-50. Allah canını almaya. Hayır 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 hayır. Şimdi şeyi deneyesim var. Da işte yalan olurum herhalde ya. Bunlar bana mı geliyor? Şimdi Beyze yolla. Has olan elimizdeki en güçlü yaratık. Ona işaret koymadım mı lan ben? Ne alaka? Koymuşum abi, ben görmüyorum. Oğlum gözünün önünde ya. Storm'unu okuyorum, Reaper'ını okumuyorum. Mükemmel. Hızı kes. Health'i kes.
Armor yok işte ya. Bir de armor olsa şunda var ya. Akacağım. Akacağım da işte armor yok. Lanet olsun. Vallahi lanet olsun. Bir armora bakardı ya olay. O herif ama 15K 15K mı ne vurdu galiba ya bana. O storm olan abi. Değil mi? Yanlış bilmiyorsam. Şu dallama. Armorum vardı galiba bir de yani. Öyle de bir durum var. Neyse daha çok burada ben Wyvern'ın şey peşine düşeceğim. Onları bir kesmek istiyordum ya. Giga Wyvern. Öyle lan. Sağlamım, güçlüyüm. Hangisinden ne çıkıyor onları kontrol etmeye çalışıyorum. Gel gel buraya gel. Aa, sıfır. Ya Raptorlardan çıktın da iddia ediyorlar yorumlarda da. Hiç sanmıyorum be. Yani bakıyorum Angril Gel çıkartıyoruz buradan. Aha. O da olur. Niye olmasın? O 32K vurdum. Geçmiş olsun. Doğru doğru yani <laughs> diyorlar da. Diyorlar. Neyse bu teşekkürümü dediğim onu da unuttum ya. Berat Tunalan. Bu sefer cidden YouTube'cu yorumları okumuyor. 2 bölüm önce falan yazdım. Unstable peşinde koşarken okumadın herhalde, canı sağ olsun. Denyo Dust Elemental Golem. Okudum okudum da anlamadım. Yine çok anladığımı söyleyemem. Denyo Dust Elemental Golem ile Raptor öldürünce çıkıyormuş. Bak Denyo Dust Elemental Golem ile Raptor öldürme. Yani ilk başta Elemental Golem'i mi almam gerekiyor yoksa sadece ikisini kesince mi? İkisi ise Raptor öldürmeyle gelmiyor, onu söyleyeyim yani. O iş öyle değil en azından. Golem alma işi biraz garip. Sanırım hatırlamıyorum, okudum da modun sayfasında demiş. FAQ kısmında. Vallahi daha vaktim olmadı, o taraflara hiç bakmadım ya. Ana bölümlerine baktım. Buna bir şey diyemeyeceğim. Çoğunlukla imprint'e millet bayağı bir kafayı yemiş. 5070 Ti evet 35 civarı önerilen fiyat. Muhtemelen benim tahminim 40 küsürlere falan çıkar gibi geliyor bana. Büyük ihtimalle. Emin değilim tabii ya. Seninki de güzel çıkıyor lan bunlardan. Merhaba Giga kardeş. Ya Giga'dan özel bir şeyler çıkar diye umut ediyorum da. Öyle bir şey yok herhalde. Öyle lan. Oğlum. Şaka mısınız? Basın gidin ya. Oğlum burası biraz kalabalık değil mi? Merhaba. Dur bir çıkarttım item'ı. Bas git be.
Ne oluyor lan? Fırtına kopuyor. Fırtına kopuyor. Oğlum bir durun. Niye bunlar bu kadar bana saldırıyor ya? Niye bu kadar sevilmeyen bir insan oldum ben burada? Anlamadım. Herhangi bir debuff da yok üzerinde. Ama sıradan geliyorlar yani. Farkında mısınız? Bak şu en arkadaki mesela niye bana kırmızı abi? Bak bak nereden çıkıyor? Oğlum oluşuyorlar resmen. Ne alakası var ya? Ufakları yiyip yiyip health'ini doldurma. Eşşoğlu eşek. Hile yapma. Bak şunu anlarım eyvallah. Diğerlerini de peşine taktı. Bunu da tam anlayabildiğimi söyleyemeyeceğim ama. Oluyordur öyle şeyler. O da olur. <sighs> Talonlardan çıkartabiliyoruz buradan. Eyvallah da. Angry Gel çıkartabiliyoruz. Lazım olursa. Özel bir şey yok değil mi ya? Ben gözden kaçırmıyorum. Çok sık oluşuyor. Ya bokunu çıkartmayın hocam. Direkt de NRC geçiyor. Eşşoğlu eşeğe bak ya. Oğlum ağırım ağır ağır. Hareket edemiyorum artık. Doldum ya. Sonra da çantaları al diyorlar. Nasıl alayım? Alamıyorum. Alamıyorum. Bak şerefsize ya. Neyse alayım yine de alabildiğimi. En kötü etleri atarım şu anda. Ne aldım lan? Ha yere attıklarımı aldım büyük ihtimalle. Ya bir dur ya. Tamam, buradakileri tekrar almama gerek yok. Oğlum ciddi misiniz lan siz? Ya bir git. Aa deli midir nedir? Abi Giga, Wyvern, Rex buradakileri kestim. Bunlarda da bir bok yok. Benim o golemi kesmem lazım abi. Kesemem değil mi? Öyle bir dünya yok. Kaç vurdum? O bana kaç vurdu? Aa çok hiçbir şey yemedim. Ne oluyor? Hoş o hiçbir şey yemedi ama yani öyle de bir şey var. Hop. Oğlum adam yıldırım mı atıyor? Abi ben buna vuramıyorum bile ya. Ben bu ibneye vuramıyorum ya. Adam gerçek anlamda yıldırım şeklinde taş atıyor. Bokunu çıkartmayın. Ya ne var ne var? Eşşoğlu eşek. Yapıştı götüme. Ben ona yine vuramıyorum. Neydi o, dikkat edemedim o an kapışma esnasında.
Glacial Golem. Biz Storm Reaper'ız. Acaba Glacial Golem'le mi dalmak lazım? Ne diyorsunuz o işe? Nasıl anlarız onu biliyor musun? Gayet basit. Storm Golem'e gideriz. Yalnız adam da bana vuramadı. Öyle değil mi? O ne oğlum? 335. Bir dakika, az önceki kaç leveldi? 30 level. Bu niye 335? 113K. Hile var abi, bu ne ya? Ya kelebek gibi uçar, arı gibi sokar mıyım? Abi ne olur tek atma. Lütfen tek atma ya. Allah rızası için. Vurup vuramayacağıma bakıyorum. Vurdum. Yok, vuramadım. Hayır hayır hayır, sıkıştırma sakın. Vuruyorum sanki. 1700. Bu taş sıkıntı. Lan bir durun. Abi yok, vuramıyorum ben buna ya. Ben buna vuramıyorum ya. Buna da vuramıyorum ya. Gram vuramıyorum abi. Yok yok yok. Şu dokanma bile dokunamadım. Çuuu, buradan giderim ben. Görüşürük. <laughs> Seke seke buraları dolaşıyorum. Hop. Buradayım. <laughs> Tamam da neden oradasın? Göt korkusu. Abi Storm'a vurur dedik ya. O adam gayet benim ağzımı yüzümü vuruyordu. Belli ki golem için ekstra araştırma gerekiyor. Öyle bulamayacağım yani. Bu Reaper'la vururum diyordum açıkçası. Reaper da vurmuyor. Normal golem alıp işte onu da Stone Wyvern'la alayım dedim de o yok. En kötü olmayanları ben haritaya serpiştiririm. Eğer komutunu bulabilirsem bu arada, bilmiyorum o sitede var mı komut, hiç de bakmadım. Vardır herhalde. Öyle yaparım bu işi. Bu işi böyle yapar, böyle olmayacak çünkü bu iş. Çok çok açık. Son olarak şu arkadaşın health'ine bakmak istiyorum ya. Çok merak ediyorum. Hangi arkadaş olduğunu farkındasınız. Yine sona attım o işi ama dur bakayım yapabileceğim ondan. Yapmış mıydım ondan? Yok, yapmamıştım ondan. Ne lazımdı ki ondan? Düzgündür. Eşek sıpası. Kristal element. Ha yok, yapamıyordum zaten. Element işinden emin değilim. Element işini nasıl yapacağız? Yorumlarda da göremedim. Hani buradan tozu buluyorum. Tozu elemente çevirebiliyordum galiba, değil mi ya? Şunlar da vardı sanki. Var mıydı? Ha, unstable yapıyorsun. Belli zaman sonra stable oluyor bu. Refine element dust that is unstable. Over time it will be stabilized and become... Aynen. Bu. Yani elemental dust işlettirmem lazım.
Elemental. Onun dışında da bir şey yok, tamam. 1000 tane bir tane veriyor. Elemental Dust'ın tohumunu yapabilirim. Etraftan farmlayana kadar. Şu etraftan farmlamak daha kolay olabilir ya. Dur bakayım. Onun var mıydı? Yok. Elemental'in de Elemental Dust'ın da yok abi. Ne kadar Elemental Dust'ım var ki benim? Çok bir şey farmlamadım çünkü. Yani. Çok az yesinler diye Enforcer'a falan atmıştım. Element zaten yok. Element or niye olsun? Benimki bir saniye geçti. Yok. 1000 taneye bir tane. Elemanı çıkartmak için 300 tane lazım. Oğlum 300 bin tane mi oluyor yani? Çokmuş lan. Şeylerden çıkıyor galiba. Şunların kaç kalti vardı? Titanlardan. Normal titan kestiğimiz zaman çıkıyor muydu? Galiba çıkıyordu. Bu şekilde de olabilir. Diğer taraftan bir tane mod ekleyip rahatlıkla <laughs> element tohumu işine de girebilirim yani. Bakarız. Golemden kaçış diyelim bu bölüme de. Bugünlük de bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break.